Evet canlarım, iyi akşamlar. Yine Nisan ayının falını bakmak için geçtim karşınızdayım. Güzellerim, canlarım, nasılsınız? İnşallah her şey çok güzeldir. Bu arada hayırlı Ramazanlar, hayırlısıyla sağlıklı saatte tutmamızı Rabbim nasip eylesin. Terazi burcunun falına bakmak için karşınızdayım. Terazi burcu Nisan ayı falını bakmak üzere karşınızdayım ve açıyorum. Canlarım, güzellerim, inşallah güzel şeyler çıkacak, güzel şeyler söyleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, evet. Bakın şöyle görüyorsunuz. Bakın. Biraz karışık marışık. Evet. Terazi burcu Nisan ayı falı. Güzellerim, canlarım. Şimdi bu terazi burcunda biraz sıkıntılı. Yani şöyle sıkıntılı görüyorum. Bir şey yapmak istiyorsunuz güzellerim, canlarım. Her zaman onunuza böyle biraz sıkıntılar çıkıyor. Bakın şurada iki gözlüğü taktınız. Bu neden oluyor diye inceliyorsunuz ama yine de bir telaşlı bir ay oluyor gibi görüyorum. Yani şöyle söyleyeyim. <clears throat> Koşuşturma, bir şeylere karar verme telaşları olacak sizlerde. Güzellerim, canlarım, Sayın Terazi burcuna ait kişilerim. Yani biraz sıkıntı gördüm, bilmiyorum ama maddi durum sıkıntısı var. Böyle münakaşalar görüyorum. Aile içinde böyle biraz tartışmalar oluyor. Desem bir şeyleri pay edemiyorsunuz o şekilde, yani o benim bu benim gibi sıkıntılı bir dönem atlatacaksınız, onu söylüyorum. Bu sıkıntılı dönem Mart ayından beri peşinize gelen bir sıkıntı. Öyle görüyorum. Yani bu geçtiğimiz aylardan gelen bir sıkıntı. Nisan'ın şöyle söyleyeyim güzellerim, Nisan'ın 12'sine kadar bayağı bir sıkıntı atlatacaksınız. Üzülmeyin ama her şey yavaş yavaş böyle kocaman bir sıkıntı tepenizde. Siz bir şeye adım atıyorsunuz. O sıkıntı size çok büyük yük olarak geliyor ve zorlanıyorsunuz. Bakın burada kalkarken düşüyorsunuz. Ama bunları atlatmak için bakın bu sıkıntının içinde maddi durum, işsizlik, evlilik, taşınma, bir sürü sıkıntılar görüyorum. Yani burada taşınan aileler de olacak, evlenmeye hazırlık eden aileler olacak, ev sorun, çok sorun, ev bulamıyorsunuz. Bakın şurada bir ev görünüyor uzakta ama o kadar zor ki onu tutabilmek, bilmem ne yapmak. Bayağı bir problemli şeyleri atlatacaksınız. Güzellerim, evet. Şöyle söylüyorum. Siz Nisan'ın 15'ine kadar biraz daha sıkıntınız var. Eninde sonunda ama güzel bir, bakın Nisan'ın 15'inden sonra güzel bir iş geliyor size. Çok muazzam bir iş. İş böyle güzel, güçlü bir direk üzerinde güneş doğuyor. Bu da demek oluyor ki siz evlilikle ilgili mutluluk yaşayacaksınız. Bir, muazzam bir iş bulacaksınız. İki, bu sıkıntılı dönemeçler hepsi bitecek. Üç, onu söylüyorum. Bakın burada borç var, her ne varsa o deniyor. Gözünüz aydın diye bir göz çıkıyor, iki tane böyle. Bakıyorsunuz sevinçli şekilde ve bütün bu sıkıntıların üstüne bir bardak su içeceksiniz. O nasip olacak size inşallah. Çünkü Nisan ayının 15'inden sonra güzel şeyler olacak. Ona inanıyorum ve güzel şeyleriniz başlıyor canlarım. Bu arada bir atmaca, Karadeniz usulü derler atmaca. Atmaca gibi bir kuş size sürpriz olacak diyor bu ay. Bilmiyorum, Nisan'ın 15'inden sonra siz bir sürpriz yaşayabilirsiniz güzellerim, canlarım. Bu sürpriz güzel bir şey ama. Ne ise çok güzel, sizi çok mutlu ediyor. Kalbiniz böyle pırpır ediyor. Bakın muazzam bir Kalp şekli çıkıyor ve o kadar güzel şeyler oluyor ki burada birbirine koşmak için neredeyse aşağı düşeceksiniz, atlayıp sarılıyorsunuz ve çok muazzam bir sonuç elde ediliyor. Ve Nisan'ın sonlarına doğru çok güzel bir hayat başlayacak sizde. Bir şurada gördüğüm, bakın burada bir hastalık problemi de yaşayabilirsiniz. Ama bu herkes diye bir şey yok. İçerisinde bu burcu taşıyan kişilerde bir hastalık problemi de görebilirsiniz. Ama böyle üzücü değil. Da biraz uğraştırıcı bir hastalık gibi gördüm. Yani birkaç sefer doktorlara gidip gelinecek. Öyle hemen bir seferde olmuyor. Ve burada siz böyle dimdik ayakta duracaksınız. Sevdiğiniz kişiden çok güzel bir teklif alıyorsunuz. Sevdiğiniz kişiden çok güzel bir teklif. Bu ya siz seni seviyorum kelimesi olacak ya da yani seni seviyorum gibi gördüm. Böyle bir iltifat alabilirsiniz. Buna hazırlıklı olun, hazırlıklı olun. Bu iltifat sizi çok mutlu edecek. Oturmuşsunuz böyle bunu kutluyorsunuz. Baş başa oturmuş yeme, içme ve bir masada bu mutluluğu paylaşacaksınız. Ve mutluluğunuzu da herkesin duymasını da isteyeceksiniz. Bu demek oluyor ki ya evlilik teklifidir ya da seni seviyorum içini açıyor size. O şekilde bir şey çıkıyor. Güzel olacak her şey. Mutluluk, bolluk, bereketlik. Bakın burada kocaman bir balık sizin evinize ve sizin ağzınız burada. Bakın şu gözleriniz burada. Görüyorsunuz inşallah. Şurada gözleriniz, saçınız böyle yana ayrılmış. Burada ağzınız ve balığı bakın böyle geliyor sizin ağzınıza doğru. Bu demek oluyor ki bereketler Nisan'ın 15'inden sonra sizin kapınızı vuruyor. Tak tak ben geldim diyor. Ve çok güzel birileriyle de böyle bir üzücü haberler alacaksınız ama yani çok üzülmeyeceksiniz. Öyle bir akraba ama biraz yani biraz uzak gibi, çok yakın candan olan değil. Böyle bir akrabalarla ilgili de bir münakaşa duyacaksınız. Ona da üzülmeyin güzellerim, canlarım. Ve çoğu kişinin ev sorunu görünüyor. Bakın herkes bu burçta olan kişilerde çoğunda Ev, ev, ev böyle el sallıyorlar. Ev sorunu var. Korku, depremle ilgili korku, taşınma, telaş hepsi bir arada. Fakat hiçbir şeyden korkmayın. Rabbim bizi dimdik ayakta tutacak. İnşallah memleketimize daha bundan sonra büyük bir zaval gelmeyecek. Hiç değilse bir şans sene. Rabbim güzel şeyler nasip etsin. Burada sevdiğiniz kişiyle sarılıyorsunuz, kucağınıza alarak uçuyorsunuz. Bu demek oluyor ki bir de yolculuk çıkıyor. Yani mutluluğa erme yolculuğu diyelim. Mutluluğu kutlama yolculuğu. Bir yerde bir şeye temel atma yolculuğu. Nereye sayarsanız sayın güzel olacak. Ve sıkıntılarınız gidecek. Her şey muazzam oluyor. Bu ayda bu burçta kişilerin terazi burcunu bakıyorum ama bir de terazi burcunun bu Nisan ayında doğanlar var. Yani terazi burcu fakat yani Nisan'ın 10'una rastlayan bir gün diyelim. Siz çok mutlu olacağınız bir şeyle karşılaşacaksınız. Yani bu Nisan'ın 20'sine doğru, 19-20'sine doğru, 21'i de olabilir. Siz burada muazzam bir başlangıç, muazzam bir sürpriz alıyorsunuz. Ama duyuyorsunuz, alıyorsunuz, geliyor bilmiyorum. Muazzam sizi çok mutlu edecek ve çok güzel düşündürecek bir sürprizle karşılaşacaksınız. Şöyle söyleyeyim, bu sürpriz şöyle bir sinyal veriyor bana. Hiç ummadığınız, hiç beklemediğiniz bir yerden bir teklif. Bakın, hiç ummadığınız, cesaret edemediğiniz, cesaret edemeyen birileri bu teklifi size yapıyor ve siz şok içinde bunu hiç beklemediğiniz bir şeyle karşılaşacaksınız ve çok mutlu oluyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ve o kadar mutlu oluyorsunuz ki böyle geyik gibi boynuzlar böyle havaya açıyor, dans ediyorsunuz. Elleriniz havada böyle bir geyik boynuzu gibi elleriniz havada böyle dans ediyorsunuz. Ve burada da biri bir Süt akar gibi bir şey, bir irmaktan süt çeşmesi gibi onun altında elini açmış bekliyorsunuz. Siz çok güzel mutluluklar yaşayacaksınız canlarım. Ve filcanın başladığım yere geldim. Güzellerim, bakın sıkıntılar, maddi sıkıntılar olsun, işsizlik olsun, her şey yavaş yavaş iyiye gidiyor. Bu Mart ayından başlayan bir sıkıntılar Nisan'ın en geç 15'ine kadar biraz daha devam edecek. Ondan sonra siz rahatlıyorsunuz. İstediğiniz her şey oluyor. En çok da sürprize şaşıracaksınız, onu söylüyorum. Sizleri öpüyorum canlarım. Burada da pek evet sıkıntılar, evet tam Mart'tan gelme bakın. Böyle birikmiş. Biriktiği için ve bu dönemde de siz böyle biraz kırıcı olmuşsunuz etrafınızdaki kişilere. Bunlardan özür dileyin ki mutluluğunuz başlıyor. Güzellerim, canlarım, sizleri çok öpüyorum. Beğenilerinizi bekliyorum, abonelerinizi bekliyorum. Bana güç veriyorsunuz. İyi ve kötü yorumlarınızı bekliyorum. İnşallah kötü olmaz da yine de ben her şeye katlanıyorum. Sizleri çok sevdiğim için bu işi yapıyorum. İnanın bazen diyorum ki ya yapmayayım, biraz yorucu oluyor. Ama yine de kıyamıyorum. Yok yapalım, devam edeyim diye düşünüyorum. Güzellerim, canlarım, buna inanın ki biraz yorucu oluyor benim için ama sizleri çok sevdiğim için devam ediyorum. Siz de beni biraz mutlu ederseniz çok mutlu olurum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'tan ne istiyorsanız o olsun. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlarınız olsun. Güzellerim, canlarım. Allah zaval keder vermesin. Hepimiz mutlu olalım memleket olarak. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.